Bugün buraya gelerek değerlerimize, şanlı tarihimize sahip çıktığınızı bir kez daha yinelediniz. Hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله، قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم.
Değerli misafirler, kıymetli hanımefendiler, çocuklar, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Muhterem kardeşlerim, Plochingen Merkez Camii adına hepinize hoş geldiniz diyor, saygıyla selamlıyorum.
Cennet vatanımız Anadolu nasıl Türk yurdu oldu? Bize bu hediyeyi kimler verdi? Kimler Anadolu'muzu elimizden almaya çalıştı? Onlara karşı nasıl direndik? Dinimizi ve Türklüğümüzü kimlere karşı nasıl savunduk? Nasıl İslam'ın bayraktarı olduk? Bir saat kadar devam edeceğini zannettiğimiz bu bölümde arz ettiğim soruların cevabını bulacaksınız. Sessizlik içerisinde dinlerseniz bilgilerinizi tazelemiş, bilmediklerinizi öğrenmiş olursunuz. Zira bu bir bilgi şölenidir. Çok emek verilmiştir.
Anadolu'yu bize açan Selçuklu Türkleridir. Önce onları tanıyalım. Selçuklu Devleti'ni kuran Tuğrul ve Çağrı Bey adında ateş parçası iki kardeştir.
Affını istemek için huzura çıkarıldı. Sakladığı zehirli hançeriyle sultana hücum edip yaraladı. Yusuf'u derhal öldürdüler. Fakat Sultan Alparslan da aldığı yaralardan kurtulamadı ve 24 Kasım 1072 tarihinde Hakk'ın rahmetine kavuştu. Tahran yakınlarındaki Rey şehrine defnedildi. Yerine oğlu Melikşah geçti. Sultan Alparslan İslamiyet'i içten yıkmaya çalışan gizli düşmanlara karşı çok hassastı. Şöyle derdi: Biz bu ülkeleri Allah-u Teala'nın izniyle aldık. Temiz Müslümanlarız. Bidat nedir bilmeyiz. Bu sebeplerdir ki Allah-u Teala halis Türkleri aziz kıldı. Alparslan Gazi ilim adamlarına ve talebeye maaş bağladı.
İmam Gazali, İmam Cüveyni, Ebu İshak Şirazi, Abdülkerim Kuşeyri, İmam Serahsi gibi büyük alimler onun zamanında yetişmişti.
Değerli misafirlerimiz, arkadaki seyirciler duyamadığı için sizden tekrar rica ediyorum. Arkadaşlarımızı sessiz bir şekilde dinleyelim. Malazgirt Zaferi'nin 900. yılı için açılan şiir yarışmasında birinci gelen Malazgirt Marşı isimli meşhur şiiri okumaları için Yasin Göktaş ve Ali Ekber Düzgün'ü davet ediyorum.
Malazgirt Marşı. Aylardan Ağustos, günlerden Cuma, gün doğmadan evvel iklimi Rum'a, Bozkurtlar ordusu geçti hücuma, yeni bir şevk ile gürledi gökler. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Önde yalın kılıç Türkmen başbuğu, ardında Oğuz'un 50.000 tuğu. Andırır Altay'dan kopan bir çığ, budur peygamberin övdüğü Türkler.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
87 Urfa alınmıştı. Halep ve Şam da onun dönlemelerinden Selçuk idaresine geçmişti.
Konya ile birlikte bütün Orta Anadolu'yu fethetti. 1075'te İznik'i aldı ve kendisine merkez yaptı. 1077'de Büyük Sultan Melikşah Süleyman Bey'i Anadolu Sultanı olarak ilan etti. Azerbaycan
Vurulmuş da kanıyor Keriboğlu, her yanında her yanı. Vurulmuş da kanıyor Keriboğlu, her yanında her yanı. Efeler gibi.
Geçmişini bilmeyen geleceğini bilemez, doğrudur. Biz ata diyarı, öz yurdumuz Ulu Türkistan'ı bilmek zorundayız. Ulu Türkistan'ı bilmeyenin Türkiye'yi bilmesi mümkün olmaz. 1000 yıllık yurdumuz olan Türkiye'yi biz bilmek zorundayız.
Sol elimi daldırdım, sağ elimi kaldırdım, sol elimi daldırdım, dilim kalbe indirdim, döndüm Mevlana gibi, dilim kalbe.